Arkadaşlar Esat, bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. <clears throat> Survival Games 4 map'indeyim ve inşallah ortada güzel bir item çıkartabilirim diye ümit ediyorum. Çakmak çıkarttım diye bir an çok sevindim. O da gelmemiş, ortada zaten lag oluyor. Ben de genellikle aldığım eşyalar ortada yeniden kalıyor. Böyle bir durum söz konusu oluyor. Abi ya üf, azıcık güzel item çıksa, bir kılıç çıksa be. Bir kılıç çıksa çok iyi olurdum. Fakat çıkmadı, her neyse. Diğer chestleri boşaltalım. İnşallah diğerlerinden çıkar. Of abi, bunda da çıkmadı. Ama ok geldi. Yayımıza ok var artık, yayını adamlara vurabilirim diye düşünüyorum. Orada da Türk bir tane gördüm, Allah aslan belki diye. İnşallah hack kullanmıyordur. Çünkü genellikle Türklerin adı çıkmış hacker'a. Yani hack falan kullanıyorlar Minecraft'ta, MCSG'de. Yani çoğu kullanıyor benim bildiğim. Kullanmayanlar da var. Onların da haklarına girmeyelim. Oba, çok iyi. Açıl. Heh. Okumuz da var, yayımız da var. Bir tane de iron'ımız var. Zırhımız pek iyi olmasa da şu anlık idare ederiz, yani iyiyiz. Az da olsa. Şimdi aşağıdaki chest'ten bir tane de taş sword çıkarsa çok iyi olur. Taş sword. Oo, bu da iyi. Aa, Muhammed Ali. Muhammed Ali ile karşılaştım. Bu da bayağı bir iyi oldu yalnız. Muhammed Ali zaten daha önceki videolarımı izlediyseniz görebilirsiniz. Skywars videomda oynadı kendisi. Hadi bakalım. İlerleyelim şuradan. Yalnız çok şekil bir oltam var. Yani ben çok beğeniyorum oltamı. Kendim editledim bu oltayı. Ama pek tabii ki normal olarak benim değil. O çok iyi abi. Biraz da çöp atalım ona. Sorayım. Demir var mı?
Şş, sana soruyorum. Demir var mı? Lan demir demir. Lan öküz ya, bana vurdu. Yokmuş. İyi o zaman gidelim şuradan şimdi yukarıdaki chest'i alayım. Onları ana. O süper taş kılıç. O beni kaybetti şimdi çünkü o birazcık noob. Daha yeni başladı denilebilir Minecraft'ta. Oba, itemleri kes. Abi full iron'ım ya, çok iyi. Aşağı inelim. İnşallah o adam, daha demin görmüştüm adamı, nereye gitti. Her neyse o adamı bırakalım da şimdi chest toparlamaya bakayım. Aşağıdan bir tane iron çıkarsa iron sword olur. Yani diamond yaparsam daha iyi olurdu. Fakat diamond şimdi bulmak biraz zor olur. Abi 7 kişi kaldık. Heh. Abi şimdi buradan iron çıkartmaya çalışalım. Ay, yutkunamadım bir an. Abi buralarda da pek fazla bildiğim chest yok, hatta hiç yok denilebilir. Bildiğim chest sayısı çok az yani. O adam. Gel aga. Sen benimsin, gel. O üstte de adam var. Üsttekisini aslında öldürebilme şansımız var mı? Var. Oba. Oradan düşseydi var ya fena olurdu. O pardon. Cızırdama geliyor. Cızırtı geliyor, bunun için kusura bakmayın. Abi o Medel de burada.
Hadi bakalım abi. Adamı şimdi gidip alabilirsek onu çok iyi olur diyeceğim de. Hiç şuradan yukarı çıkayım. Direkt buradan abi. Bodozlama çıkayım. Adamı kesebilirsek çok iyi olur. Aha, ok atıyor. Ulan öküz çık be. Gel abi gel. Lan gelin. Fall damage yemekten sanırım korkuyorlar. Ben direkt gideyim buradan abi. Burada team var çünkü. Swordları iyi olmasa da hani setleri bayağı iyi. Güzel sete sahipler. Zırh olarak yani. Tırsaklık da yapmak istemiyorum aslında. Direkt gelsin de alayım. Abi gelsenize ya. Takım diyeyim. Takım diyorum, gelin. Come. Come yazdım ya. Üf. Her neyse abi. 5 kişi kaldı zaten. Gidip şuradan bari kendimize bir tane Iron Sword yapalım da iyi olur. Aha. He, modeli geride kaldı zannettim. Ölecekti diye tırstım bir an. Çünkü dediğim gibi kendisi noob Minecraft'ta, hani biraz daha yeni başladı. Al işte. Ya Iron istiyorum ya. Abi. Bir tane bile mi Iron yok ya? Şu evdeki chest'i boşaltmışlardır. Esat yemek diyor. Atalım yemeklerimizi. Al işte ya. Abi chest yok bildiğiniz, şu an çok noob durdum. Gidip onlara dalıp keseceğim abi. İkili team. Final deathmatch'ine de kalırım diye düşünüyorum hani onları kesersem.
Abi yiyeyim mi diye düşünüyorum şu an Golden Apple'ı. Yedim gitti. Abi team team ya. Of, iki kişisiniz. Neden kaçıyorsunuz anlamıyorum. Of aga, büyük clean up var orada. Hadi. Ölsün birileri veya damage yesin, dalalım. Aha. Birisi öldü vallahi, gidiyorum ben çatışmaya. Hangara diyeyim. Gelsin o da hangara. Tabi biliyorsa hangarı. Ya bilmiyordur ya. Bu abi nereye gidiyor ya? Oradaki Tirti'ye gidiyor sanırım ama el boş dönecek. Yani abi ha, final deathmatch'i. Deathmatch'e kalmadan ölmeyeyim. Direkt Muhammed Ali'nin yanına gideyim. Vallahi bakayım, emiş gücüm 26 saniye abi ya, olamaz. Golden Apple'ın da etkisi bitiyor. Adama dalalım diyeyim. Adama dalalım. Parkur yapalım biz de burada birazcık. Burada sanırım bir tane tier vardı ama nerede? Aa, burada sanırım. Hadi be, alabilseydik onu iyi olurdu. Dal adama diyeyim. Adama dalalım. Hadi be, alırız onu. Oha abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Deathmatch'e kaldığım videoları atacağım demiştim. Kendinize bakın. Goodbye.